Merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum çünkü uzun bir hastalığım vardı. Şu an Karamürsel'deyim, babaannemdeyim. Babaannemde yaptığım minderler, yaptığım bir ev var. Harika oldu. Işığı bile var içinde. Hatta havalandırma sistemi dahi var. Şöyle dıştan görünüyor. Şunlar telefonun kablosuyla şuradaki örtü açılmasın diye. Orada kumbara var. Böyle bir şey. Evet. Işığı yakıyorum bir saniye. Ah, ışık yakıyorum. Işık yanıyormuş zaten. Girdim. Evet. İçeride çok iyi oldu. Yapım aşamalarını anlatayım. Şöyle şuraya koyayım. Evet. İlk önce bu gördüğünüz yatağı böyle dikleştirdim. Altında zaten öyle şey vardı. Burası arka oda. Burada böyle bir sürü minderler var. Bunları oturma odasından aldım. Bu şuradaydı, kapının arkasındaydı. Ben bunu iskelet olarak kullanıyorum. Üstüne burada havalandırma sistemi var. Şuradan açıyorum. Biraz sesli. Evet, havalandırabiliyorum. Burada buzlu enerji içeceği. Full buz var içinde. Ağzıma dahi gelmiyor. Açılmıyordu. Evet, en son yapım aşamalarını anlatıyorum. Sonra bu minerleri böyle o iskele, şu iskeleti yerleştiriyorum. Ve ardından gidip yastıkları getiriyorum. Sonra üzerine örtü örtüyorum. Şuraları tutması için şey koyuyorum. Ütü falan. Ondan sonra şu örtüyü hafiften kaldırıyorum. Vantilatörü oturtuyorum. Buradan ara kablo çekiyor. O gelecek şey kullanarak hafif bir aydınlatma oluyor. Terlediğimde genellikle hemen açarım. İşte onun haricinde bu yastıkları böyle büküp koyuyorum. Çünkü burası düzlemesine olmuyor. İşte buraya da eşya koyabiliyorum. Mesela tel dolap işte burası.
Buradan direkt şuradan düşüyor buradan. Ondan sonra şuraya şöyle bir tane tahta var. Bunu böyle açınca burada şey geliyor. Böyle tahta açıyorum. Burada böyle yemeğimi yiyebiliyorum. Onun haricinde şöyle bir şey de yapabiliyorum. Burada demirler var. Bunları söküp şöyle yerleştiriyorum. Üstüne o tahtayı koyuyorum. Öyle de yemek yiyebiliyorum. Burayı böyle eşya falan koyuyorum. Şu an bir şey yok. Yeni yaptım çünkü bu evi. Babaannem de uzun kalma süresince yapıyorum ben bu evi. Kişisel alan gibi düşünün yani. Yani kuzenlerim benden bayağı büyük. Bu evi yıkmaya çalışıyorlar. O yüzden ben, ben buralara bayağı bir sağlam yapıyorum. Ama diyelim saldır, saldırıyorlar. Yastıklarla saldırıyorlar. Ben bunun altına geçiyorum. Bu iskeletin altına geçiyorum. Bunu asla yıkamıyorlar. Ama geçen şöyle bir şey oldu. Bu vantilatör az daha düşüyordu. Şimdi benim bir Eymen diye bir kuzenim var. Bir de Ma diye bir kuzenim var. Ma ile oturuyorduk burada, tamam mı? Kardeşim geldi, vantilatörü bir çekti. Burası şöyle bir yıkıldı. Biz içeride kaldık. Zar açıldı üstüne bu kapandığı için biz burada sıkıştık. Allah'tan suyumuz vardı. Tabii onun suyu yoktu, benim suyum vardı. Suları paylaştık işte. Resmen depremzede olmuştu. Sırf kardeşime kızsınlar diye çıkmadık oradan, bilerek kaldık, sıkıştık dedim. İşte anlatayım. Ben burada geceleri uyuyorum genellikle. Şuradan şarj aleti uzan, uzatıp gizlice video izliyorum. Ama burası bazen biraz karanlık oluyor. Şuradan ışık gidiyor ama tam benim boyuma uygun olduğu için. Bir de kapı biraz dar. Şu oda birazcık daha geniş olsaydı şurayı genişletirdim. Aslında bu minder şöyle gelmesi gerekiyor. Ben burayı biraz dar yaptım. Birazdan genişleteceğim. Umarım yıkılmaz. Geceleri ben buraya yastıklar getiriyorum. Üstelik şuraların kapısı da var. Dışarıda böyle minderi çekiyorum. Oradan kapıyı kapatıyorum. Hem sinekler de girmiyor. Şuradan zaten giremiyorlar. Ondan sonra burada delik falan yok. Vantilatörü çalıştırıyorum. Havalanıyorum işte orada. Ve üstelik buzlu olduğu için yastığımın altına koyunca yastık soğuyor.
Evet, yine bayağı bir video atmayabilirim. Ama fakat ama bu evin nasıl yapıldığını videosunu çekebilirim. Evet, bir gün geldiğimde bu videoyu da çekeceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.